Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi son 16 turu ilk maçında Türkiye saatiyle 23'te deplasmanda İspanya temsilcisi Sevilla ile karşılaşacak. Fenerbahçe bu maçın hazırlıklarını Samandıra Can Bartu tesislerinde yaptığı antrenmanla tamamladı. Teknik direktör Jorge Jesus yönetiminde yapılan antrenman ısınmayla başladı. 5'e 2 top kapma yapan Sarı lacivertli futbolcular antrenmanın basına kapalı kısmında ise Sevilla maçının taktiği üzerinde durdu. UEFA Avrupa Ligi son 16 turunda Sevilla ile oynayacak olan Fenerbahçe dün akşam saat 21.15 sıralarında İspanya'ya gitti. Havaalanı çıkışında bir grup taraftar oyunculara sevgi gösterisinde bulundu. Sarı lacivertli kafile daha sonra dinlenmek üzere konaklayacağı otele geçti. Sivasspor, UEFA Avrupa Konferans Ligi son 16 turu ilk maçında Türkiye saatiyle 23'te deplasmanda Fiorentina ile karşılaşacak. Sivas temsilcisi yaptığı antrenmanla maçın hazırlıklarını tamamladı ve kampa girdi. Kulüp tesislerinde teknik direktör Rıza Çalımbay ve yardımcıları yönetiminde gerçekleştirilen antrenman 1 saat 30 dakika sürdü. Isınma hareketleriyle başlayan antrenman pas çalışmalarıyla devam etti. UEFA Avrupa Konferans Ligi son 16 turu ilk maçında deplasmanda Fiorentina ile karşılaşacak Sivasspor bu maç için İtalya'ya ulaştı, ardından kamp yapacağı otele geçti. Maç öncesinde konuşan Sivasspor Teknik Direktörü Rıza Çalımbay, avantaj sağlayacak skor istiyoruz dedi.
Çok kaliteli oyunculara sahip bir takım. Özellikle de kendi sahalarında da iyi oynuyorlar. Son maçlarına baktığımız zaman, takip ettiğimiz zaman da çok iyi maçları kazandılar. İyi oynayarak kazandılar. Onun için tabii ki bizim bu bir maçta bitmeyecek. Burada ilk yarıyı oynayacağız. İkinci yarıda Türkiye'de oynayacağız. Yani bizim buradan tabii ki amacımız buradan iyi bir şekilde ayrılmak. Onun için de çok disiplinli bir takım olduğu için bizim de aynı şekilde bir cevap vermemiz gerekiyor. Bizim de çok disiplinli bir şekilde oynamamız gerekiyor. Çok iyi yönleri var. Tabii ki her takımın olduğu gibi zaafları da olan yerleri de var. Onun için çok dikkatli bir şekilde oynayıp buradan istediğimiz bir avantajla dönmek istiyoruz. Tek düşüncemiz bu. Bunu da yapacak güçlü bir takımız.
Başakşehir Konferans Ligi son 16 turu ilk maçında Türkiye saatiyle 23'te deplasmanda Belçika'nın Gent takımıyla karşı karşıya gelecek. Başakşehir, Gent'le oynayacağı maçın hazırlıklarını tamamladı. Teknik direktör Emre Belözoğlu yönetiminde dinamik ısınmayla başlayan idman, 3 grup halinde 5'e 2 pas çalışmasıyla devam etti. Antrenman taktik çalışmasıyla sona erdi. Beşiktaş Süper Lig'in 25. haftasında deplasmanda karşılaşacağı Başakşehir maçı hazırlıklarını sürdürürken teknik direktör Şenol Güneş antrenman öncesi basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Takımın durumundan memnun değiliz dedi.
Şu anda takımın bulunduğu durumdan memnun değiliz. Yani bulunduğumuz puansal olarak değiliz ama bu sıkıntılı dönemde sezon başından gelen bizimle beraber devam eden dönemde hala puan olarak ortalamanın gerisindeyiz. Bir de rakiplerin de daha fazla puan alması bize bir sıkıntı yarattı. Şimdi yapacağımız iş önümüzdeki tüm maçları kazanarak yolumuza devam etmek. Bu hafta da Başakşehir maçı var. Başakşehir'de oldukça iyi sonuçlar aldı. Bu hafta hem Başakşehir hem diğer tüm Türk takımlarına başarılar diliyorum Avrupa Kupalarında. Umarım ki güzel sonuçlar alırlar.